Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyrim oynayacağız. Eğleneceğiz. Uzun zamandır çekmeyi istiyordum. Böyle bir yeni bir başlangıç yapalım. Oyun çok güzel. Seviyesi var. R P G bir oyun. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, çeşitli bayağı bol bol görevlerimiz var. Büyülerimiz var. Envanter alanımız çok iyi. Ee, ejderhalar var. Daha sonra farklı farklı ırklar var. Bu ırklar arasında ilişkilerimiz olacak. İlişkilerimiz derken konuşma tarzı diyeyim ben size. Çünkü fesat insanlar var. Fesat arkadaşlarımız var. O yüzden açıkta kavuşturalım orayı. Yanlış anlamasınlar yani. Şöyle bir girişimizi yapalım. Anam. Sana bak. Ne bakıyorsun lan? Tipsiz. Şuna bak. Ne yapmışlar yüzüne? Kezzap mı dökmüşler senin? Abi nereye götürüyor? Abi şuradan bir dört kişi alsana. Abi şu atmosfere bakar mısın ya? Çok güzel lan.
Hey, you. Finally awake.
Selam, nihayet uyandın.
You were trying to cross the border, right?
Sınırı geçmeye çalışıyordum değil mi? Sana, sonra da imparatorluğun kurduğu pusuya yakalandın.
Walked right into that Imperial ambush, same as us, and that thief over there.
Tıpkı bizim gibi ve bir de şuradaki hırsız.
Damn you Stormcloaks.
Hangisi lan?
Skyrim was fine until you came along.
Abu.
Empire was nice and lazy.
Fırtına pelerin.
If they hadn't been looking, I could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Bu fırtına pelerinde. Onları bilmiyorum. Şu herhalde kuzeyli bir arkadaş.
You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Neyse, yazıları siz okursunuz. Ben okumayacağım. Bir az çok biliyorum. Bayağı bir oynadım bu oyunu.
Shut up back there!
What's wrong with him, huh?
<clears throat>
Watch your tongue! You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, gods, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
Ağlama lan ağlama. Öleceğiz zaten birazdan.
Why do you care?
Burada bizi gebertecekler arkadaşlar.
A Nord's last thoughts should be of home.
Rorikstead. I'm... I'm from Rorikstead.
Rorik köyünden. Ha, bak bunu bilmiyorum.
Tullius, sir. The headsman is waiting.
Cellat hazır.
Good. Let's get this over with.
Ağzımıza sıçacaklar. Kelleyi böyle diye gidecek kelle.
Shor, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Abi bütün ilahları saydım manyak.
Look at him. General Tullius, the military governor.
Askeri vali General Talos. Oo, Talis.
And it looks like the Thalmor are with him.
Şık General Talis.
Damn elves. I bet they had something to do with this.
Bunlarla çalışacağız bu arada. O değil de oyunun bir rengi geldi lan ki, sanki. Az önce rengi yoktu.
This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Ralof is still making that mead with juniper berries mixed in.
Vay seni sapık.
Funny, when I was a boy, Imperial War made me feel so safe.
Bir saniye arkadaşlar.
Who are they, Daddy? Where are they going?
Biz mi? Biz mahkumuz yavrum.
To go inside.
Sen bize bulaşma, boş ver. Aynen babanın sözünü dinle.
Why?
Gir içeri.
I want to watch the soldiers.
Inside the house.
İzlemek mi istiyorsun? Bizim kafamı da çeviremiyorum.
Yes, Papa.
Getting the prisoners out of the carts.
Ölmemizi mi istiyorsun lan? Ha?
Move it!
Siktir git. Pis kurusu.
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line.
Aha geldik. Beyler hazır mısınız?
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Hazır mısınız?
No, wait, we're not rebels!
Aynen biz asi değiliz.
Face your death with some courage, thief.
Biz şerefsizin önünde gidiyoruz.
You've got to tell them we weren't with you!
Biz onun bunun çocuklarıyız.
This is a mistake!
Step towards the block when we call your name. One at a time.
<sighs> Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl of.
Lan bir sus, Allah Allah, geldiğimizden beri.
Ralof of Riverwood.
Bu kaçacak herhalde lan. Bu mu kaçıyordu, bu mu kaçıyordu? Bu ölüyordu değil mi?
Lokir of Rorikstead.
Kaçıyordu.
No, I'm not a rebel! You can't do this!
Lan ne ağladın? Sıkın lan şuna.
You're not gonna kill me!
Archers!
Sıkın lan. Aha da gitti.
Anyone else feel like running?
Wait. You there. Step forward.
Ben kimim mi?
Who are you?
Ben kimim biliyor musun? Kuzeyliyim, evet. Beden. Cinsiyet doğru, tamam. Cilt rengi, kilo. Kilomuz iyi. Kafaya bakalım. Sima. Sima neymiş lan?
Oo, şöyle yaralı bereli iyi olur. Yara. Yara. Oo, bu daha iyiymiş. Savaş boyası. Bu ne lan? Bu iyi. Savaş boyası rengi. Oy. Tamam, yüz. Hemen hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar bunu. He, doğru ya lan. Dur. Bir dakika. Bunu bir şöyle yapayım. Şöyle mi alsam? Ne diyorsun oğlum? Evet, burun şeklimiz, burnumuz çok büyük. Şöyle iyidir. Yamuk oldu biraz ama olsun. Alt çene kemiği. Bunlara hiç uğraşmayacağım. Gözler. Gözümüzün şekli şöyle daha iyi ya. Göz rengi. Oo, kahverengi güzel, en sevdiğim. Göz falan, gözaltı geç. Kaş. Kaş da iyi. Ağız geç. Saç. Saçımız da iyi. Sakalımız da iyi. Rengini seçelim sadece. Şöyle güzel olmadı mı? Bence mükemmel oldu. Şimdi ismimizi nereden giriyorduk? R'ye basıyorduk değil mi? Tamam diyorduk. Evet. İsmimiz ne olsun? Ne koyalım buna? Tamam. Adını ne koysak ya? Ha, buldum. Aynen bu.
You picked a bad time to come home to Skyrim, prisoner.
E, sorma ya. Baksana. Birazdan fırtına başlayacak.
Captain, what should we do? He's not on the list.
Listede adım yok mu?
Forget the list. He goes to the block.
Siktir edin gideyim ya.
By your orders.
Listeyi boş ver diyor. Ana. Orospu yok. Seni ben var ya elime bir geçireyim.
I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland. Follow the captain, prisoner.
E mecbur takip edeceğiz. Başka bir şey. Şu orospuyu bir takip edin dur. Ha, kendi kendine gidiyormuş. Ha, suyun da bitti.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Aa diyor.
O neydi lan?
What was that?
Hiç bilmiyormuşum gibi, hani oynamamışım gibi.
Yes, General Tullius.
Bu neydi ya?
Give them their last rites.
Siz duydunuz mu?
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Bak at bile huysuzlandı orada.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
You are the salt of the earth of Nirn. As you wish.
Hani hakikaten kapa çeneni yeter artık. Orospu.
Come on! I haven't got all morning.
Kes şunun kafasını.
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
Eyvah. Anam dur, burayı çekmeyelim dur. Adam gitti abi.
You Imperial bastards!
Aynen sizi imparatorluk pisleri.
Death to the Stormcloaks!
Sizi orospu çocuklar.
As fearless in death as he was in life.
Next, the Nord in rags!
Ben mi? Gelmesen. Paspal mı? Lan ne oluyor? Yeter artık.
Here it is again.
Gayipten sesler duymaya başladım.
Did you hear that?
I said, next prisoner!
To the block, prisoner.
Ya bu kancıyı bir, gibi yerde bulup rövaşata atamıyoruz mu?
Nice and easy.
O, onu bir temizle lan bari baltayı. Mikrop kaparım dur. Öldükten sonra ne kapacaksam artık. Ay adamın kellesi orada gördüm. Kesme abi gözünü seveyim. O ne lan?
What in oblivion is that?
Sentries, what do you see?
Aha geldi ejderha geldi. <laughs> Vallahi ejderha geldi. Oha.
Dragon!
Evet ejderha. O siktir. Allah. Lan. Bayıldım. Bayıldım.
Hey, kinsman, get up!
Lan kalkamıyorum.
They give us another chance.
Bir parmak atsa. Ha, tamam.
This way!
Geldim hadi gidelim. Gidelim koş. Koş lan. Uh.
What is that thing? Could the legends be true?
Legends don't burn down villages.
Ama ben yukarı çıkıyorum.
We need to move. We just need to move.
Oğlum. Yakma. Sigara, sigara uzatayım öyle yak. Hadi gel. Atla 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 atla.
See the inn on the other side? Jump through the roof and keep going.
Hani gördüm gördüm.
Go! We'll follow when we can.
Gördüm amına koyayım. Aha. Atladım aşağı. Aha bir daha atladım. Nereden gideceğiz lan? Ha bu taraftan.
Hemming, you need to get over here! Now! That a boy, you're doing great.
Koş lan koş. Sen de ölme manyak mısınız?
Thorald!
Anam.
God!
Saklan.
Everyone get back!
Saklanın. Heh.
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Hayattayım hayattayım sıkıntı yok.
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. Gods guide you, Hadvar.
Koş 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 koş.
Stay close to the wall!
Saklandım.
Quickly, follow me!
Takip ediyorum zaten, ne yapacağım başka? Elimde kılıç yok, bir şey yok.
He won't die. Just keep coming.
Buradan da kurtulursak. Ona büyü kullanıyor, görüyor musun? Bak bak bak.
It's you and me, prisoner! Stay close!
Geliyorum. Geldim geldim.
Ralof, damn traitor! Out of my way!
We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time.
Fine! I hope that dragon takes you all to Sovngarde!
You, come on! Into the keep!
O kaçıyor vallahi, kaçtı adam.
With me, prisoner! Let's go! Come!
Elim bağlı benim. Ha doğru, elim bağlıydı değil mi? Pardon. Böyle oynamak var ya, insana çok şey veriyor, böyle bir büyüleyici oluyor ya.
Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon?
Aynen, beni bir
Bring us of the end times? We should keep moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off.
geldim. Buradayım. Heh.
There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from.
Sandıkları aç.
I'm going to see if I can find something for these bones.
Tamam. Sandık boş. Sandık dolu. Aa, bunu aldım, bunu aldım. Başka sandık.
Got to be a sword or two.
Bunları da alayım.
Gotta get that armor off. Give that sword a few swings too.
Kılıç mılıç gerek yok.
Let's keep moving.
Başka?
That thing is still out there.
Aa, para para para. Lan onu niye aldın? Parayı aldık. Tamam dur. Kendimizi bir düzeltelim şimdi. Eşyalar. Silahlar. Demir kılıç kuşak. Bunu ekledik. Tamam lan tamam dur. Giysiler. Giy giy giy. Tamam. Ayak sargısı. Bunu neyle bırakıyoruz? R. Tamam. Ama gömleği de bırak. Tamam. Hazırım. Uy, çok güzel oldu. Geliyorum lan. Bakalım kimlerle karşılaşacağız. Bunu da ben açarım. Abi şu mekanizmayı bile çok güzel yapmışlar ya. Şuna bak.
Maybe we can What?
Nasıl? Selamünaleyküm.
To the Empire!
Ne oldu? Saldırmak için. Tamam. Bu niye saldırmıyor bana? Sen saldır bari.
Hold it. We only...
Aha da soktum.
That'll teach you to cross me.
Aga be.
Let me see if I can get that to
Ara bakayım. on yedi diyor. Bunu alsak. Bunu alalım. Bu ne? Eldiven. Bunu alalım. Tamam.
open.
Dur bir üstümüzü bir iyice giyinelim. Bu daha iyiymiş. Bunu atalım. Giysiler. Şunu da giy. Tamam. Hazırım.
Hayır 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 hayır. Buraya girmeyeceğiz, pardon. Geldim. Nereye, devam mı? Ben devam ediyorum o zaman.
Look out!
Allah! Biz de buradan gideriz. Selamun aleyküm.
What was that?
Siz hayırdır lan? Hayırdır lan?
We are routed! No more!
Ulan bu kılıç çok ağırmış ya. Bunu bırakacağım ben ya.
Storeroom.
Dur bakayım. Demir cenk baltası. İki elli mi ki bu? İki ellidir.
Find some potions.
Bu. Bu da iki elli.
Might come in handy.
Normal kılıç yok mu ya? Ben normal kılıç istiyorum. Bu çok ağır abi. Tüh, ötekini bırakmasaydım keşke. Burada ne var? Aa, çiçek. Bunu da alayım. Burada para kesesi falan var mı? Engellemek için. Böyle yapacağız. Çok güzel. Devam et.
Friend, this way.
Ama benim ee, tek elli kılıca ihtiyacım var. Ona daha iyi keserim.
The torture room. Gods, I wish we didn't need these. Hear that? Come on.
Saldır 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 vur. Heh.
What?
Şunu bir arayayım. Demir kılıç. Heh, bak bunu, bunu alacağım. Boz kalkanı da alacağım. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Silahlar. Bunu kuşan, bunu bırak. Giysiler. Bunu da kullan.
You fellows happened along just in time. These boys seemed a bit upset at how I've been entertaining their comrades.
Şunu bir açalım.
Don't you even know what's going on?
Diyeceğim de şey yok değil mi?
A dragon is attacking Helgen.
Aha, Skyrim şeysi. Aldım. Ejder Doğan'ın kitabı. Yani bizim kitabımız. Maymuncuk dört tane aldım.
A dragon? Please, don't make up nonsense.
Şunu bir açalım bakalım. Tamam. Titreme, titreme, ne titres?
Although, come to think of it, I did hear some odd noises coming from over there.
Şunu da bir arayalım bakalım. Oo, altın var. Oo, böyle. Aldım.
Come with us. We need to get out of here.
Hadi gidelim.
You have no authority over me, boy.
Ben hazırım. Hazırım mı?
Didn't you hear me? I said the keep is under attack.
Ya ben gidiyorum hadi.
Sure, take all my
Uğraşamayacağım.
Grab what you can and let's go.
Kimse var mı? Uhu. Herkesi öldürmüşler. Hadi bak.
Where in Oblivion are we supposed to go? Where's the way out?
Saldır oğlum. Aa!
Do your worst.
Vurduğum yeri göremiyorduktan sonra.
Aa! O da gitti. Oğlum ne güzel vururum lan. Ya seni okçu orospusu gel. Aa pezevenkmiş lan bu. Aa o vurdu. Tamam. Güzel. Şu yayı almak istiyorum. Uzun yay ve demir ok.
All right.
Şu ne? Demir ok. Uzun yaya gerek yok. Ona da gerek yok.
See if we can find a way out.
Hadi.
I better stay back and see the old man.
İndirelim şunu.
See what is
Hızlı hızlı geçiyorum. Daha aksiyonlu olsun diye. Böyle bir. Buna bak ya, resmen var ya. Haritayı hep şey yapmışlar. Milimetrik bir şekilde geliştirmişler. Tamam. Oo, burada örümcekler var. Dur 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 dur. Silahlar. Yay. Bunu şöyle yapacağız. Tamam diyeceğiz. Buraya basacağız. Uzun yayı seçeceğiz. Şurada bir örümcek var. Onu bir halledeyim. Oo, küt. Ne acıtmıştır. Burada bir tane var. Geliyor. Bir tane daha geliyor. İşte bu. Bunların annesi de var. Annesi de şurada bir yerde. Ha geliyor. İki tane geliyor evde. Oğlum çok güzel atıyorum lan. O da gitti. Başka kaldı mı? İnşallah kalmamıştır. Uh, bitti galiba. Evet bitti. Şimdi buradan nereye yapacağım? Ama dur şu silahımızı da bir şey yapalım. Demir kılıç. Şöyle yapalım. Kılıcımızı alalım. Burada bir yerde ayı olması lazım değil mi? C T R'de miydi daha? Yavaş, sessiz. Ve sakince. Fark mı dedim? Anasını siker. Kalk. Kalk, kaç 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 kaç. Uh. Ayıdan kurtuldum mu? Oh kurtulmuş. Vay var ya bizi sikerdi burada.
Tamam, survival modu olsun.
Wait!
Saklan saklan. Tamam.
Looks like he's gone for good this time.
Geçti geçti. Heh.
But I don't think we should stick around to see if he comes back.
Hadi gidelim. Biz de gidelim.
Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there. I'm sure he'd help you out. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
İyi şanslar. Buradan ayrılalım. Tamam, ayrılalım. O zaman ben gideyim. Devam edeyim. Nasıl olsa onlar ne lan? Bir şeyler eklendi bana. Hala ekleniyor. Lightning Arrow eklendi.
Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion.
Ice Arrow. Aa, bunun D L C'li ya, o yüzden. Doğru.
We could really use someone like you. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Bone Arrow. Buradan yukarıya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz lan? Ha, aşağı. Aşağıya değil mi lan? Ha. Beni götürsen oğlum.
You see that ruin up there? Bleak Falls Barrow.
Buradan nereye? Aşağı mı? Nereye buradan? E, yürü. Allah Allah, ben seni mi bekleyeceğim? Oo, karnım acıkmış. Devam. Aa, dikili taşlar. Aa, ne diyorsun? Abi biz her zaman şöyle şey seçelim. Bu yan kesicilik, bu büyücülük, bu da savaşçılık.
These are the Guardians.
Bunu seçiyorum.
Three of the thirteen ancient standing stones that dot Skyrim's landscape.
Yemeğim var mı ki benim ya? Yemek var mı? İksirler, kitaplar çeşitli. <laughs> Yemeğim yok. İksirler. Tamam.
Warrior.